Evet, eti bu şekilde yaptıktan sonra ilacımızın adı AMGEVİTA. Dolaptan çıkardıktan sonra 20 dakika dışarıda bekletiyoruz. Evet, şuradaki bir ilaç çözülüyor. Şurada bir sarı kapağı var. Sarı kapağını çıkardıktan sonra iğne şunun şeyde kalacak. İçinde kalacak. Evet, etimizi bu şekilde yaptıktan sonra basmaya devam ediyoruz. Bir çıt sesi geldi. Bu çıt sesinden sonra yaklaşık bir 3-5 saniye kadar içimizden sayıyoruz. Evet, çekebiliriz.